Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar, videonun içeriğine gelmeden önce bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olacaksınız. Bu bir, ikincisi takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi kesinlikle unutmasınlar değerli dostlar. Çünkü bugünden sonra ciddi anlamda videolar serimize devam edeceğiz. Hem de teknik analiz, temel analiz videolarımızla. Şimdi değerli dostlar, bugün evet şu anki görüntü değerli dostlar, BIST yüz endeksinde çok güzel bir görüntü var. Yani bu bir e, çekiş formasyonu değerli dostlar. Yani burada bin beş yüz seksen iki seviyesine kadar bizi taşıyabilme durumu söz konusu olabilir. bin beş yüz seksen iki seviyesinin üstünde kapatmadığımız sürece e, burada ciddi bir satış gelebilme ihtimali de var. bin beş yüz seksen ikiye kadar yolumuz da olduğunu söyleyebilirim. Buradaki görüntü gerçekten çok güzel. Buradaki görüntünün e, sebeplerinden bir tanesi değerli dostlar, Twitter'da Recep Tayyip Erdoğan öldü haberlerini yayan bazı şerefsizler yüzünde değerli dostlar bugün endeksimiz ciddi anlamda bir satış yeri neredeyse eksi ikiye kadar geldi. E, ve bu haberlerin yalan olduğu ortaya çıkınca da e, endeksimiz e, güzel bir kapanış yaptı. Buradaki oluşum çok güzel, çok hoşumuza gitti. Yani burada çekiç mum formasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten buradaki e, düşen kanalımız kırıldığı an itibariyle artık ciddi anlamda bir prim e, söz konusuydu değerli dostlar. Keza burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz iş günüdür. Ciddi anlamda endeksimiz bir prim yakalamış durumda. Yani endeksimiz nasıl düşünce böyle e, saydırıyoruz değerli dostlar. Bence bu on gün e, süre zarfı içerisinde, hatta bunun da e, daha ötesi var değerli dostlar. Yani gerçekten artık yönetime teşekkür etmelerimiz gerektiğini düşünüyorum. Yani hakkını verin arkadaşlar. Yani düşerse tamam kinimizi, nefretimizi kusuyoruz ama ya o endeksimiz pırlanta gibi değerli dostlar. Ya bu, bu, bugünlerde kazanmayan adam var mı ya? Kazanma ya. Endeks şuradaki seviyeden buraya gelmiş. Sen kazanmamışsan sende bir sıkıntı var. Ben sana açık söyleyeyim. Kazanmamışsan senden büyük bir sıkıntı var. Şimdi her neyse endeksle ilgili değerli dostlar, bu arada yani bu videonun altında merak ettiğiniz hisseleri yazın. Acilen merak ettiğiniz hisseleri yazın. Hem tekniğine bakacağız, hem temel analizine bakacağız. Hem ucuz mu pahalı mı F K'ya, piyasa değeri bölü defter değerine bakacağız. Yeni gelen bilançolar var, o bilançolara bakacağız. Hoşumuza giden hisseler var mı ona bakacağız. Bu arada arkadaşlar yani, yani rica ediyorum bu videoyu iyi izleyin. Çünkü katılda öyle bir hisse paylaştım ki on aydır kırılmayan direnç son mumda kırıldı değerli dostlar. Çatapat olacak. Yani ağır bir hissedir. İnişler çıkışlar olabilir ama gerçekten çatapat olacağını düşünüyorum. Keza bu son zaman dilimi içerisinde güzel primler yakaladığımızı düşünüyorum. Vertu. Ya Allah bin bereket versin. yüzde yirmi yedi gitti arkadaşlar. Yani e, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Yani artık e, benim amacım, benim şu an tamamıyla e, şu Şuradaki görüntü. Şunu bir çıkartayım. Evet. Buradaki e, oluşuma odaklanmışım değerli dostlar. Bugün Beşiktaş'ın maçı var. Bir Beşiktaş ne yapıyor, ne diyor, ona da bir bakmak gerekiyor. Tabii hafta sonu Trabzon'la da oynuyor. Ee, yani güzel kazanıyoruz. Güzel kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi katılla ilgili değerli dostlar e, çok mesajlar geldiği için arada sırada mesaj bölümümü kapatıyorum. Yani sadece dün değerli dostlar on kişi gelmiş. Bugüne bakmadım. Biraz sonra bakacağım değerli dostlar. Yani arkadaşlar biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz orada da. Yani beğendiğimiz şuradaki grafiği paylaşıyoruz. Diyoruz ki ya arkadaşlar bak burada yaklaşık bir yıldır kırılamayan direnç kırılmış an itibariyle, bir de hacimli bir şekilde kırmış. Teknik hedef şudur şudur. Yani orta vade, kısa vade ya da uzun vadede şuradaki görüntüler bizim için teknik hedeftir. Keza burada yüzde otuz bir marj vardı ve yüzde otuz marjını gerçekleştirmiş bulunmaktaydı. Keza. Anlatabiliyor muyum? Yani gözde aynı şekilde buradaki görüntü e, güzeldi ve bence teknik hedef güzel gitti değerli dostlar. Yani orada beğendiğimiz grafiği paylaşıyoruz. Yani orada sakın ama sakın, yani ne burada ne başka bir yerde. Hocam buradan alınabilir mi? Burada satılabilir mi? Yani ben kendi fikrimi söylerim. Amena ama hocam buradan girer mi, girilir mi bana tarzından bu tarz cümleler kullanmayın rica ediyorum. Yani e, bence güzel gidiyoruz. Yani özellikle zaten diğer ağır hisselerimizi söylemiyorum arkadaşlar. Birçoğunuz biliyor yani. Birçoğunuz biliyor. Türk Telekom'dur, ondan sonra Turkcell'dir, ondan sonra Sasa gerçi teknik hedefimizi gerçekleştirdi. Şişeydi değerli dostlar. Bunlar ciddi anlamda prim yaptılar. Prim yapmaya devam edecekler mi bilmiyorum. İşdemir'di, Saol var oldu. E, gidecekler Allah'ın izniyle. E, T A V havalimanlarıydı. E, yani bence şu hisseye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü abi açık bir şekilde diyor ki ben sana kazandıracağım. Şuradaki oluşuma bir bakar mısın ya? Ya şuradaki kırılım benim için bitmiştir. Yani bu e, şöyle söyleyeyim, aylık grafik. E, burada bir geri çekilme söz konusu olabilir mi? Olabilir ama yani resmen diyor ki bana <laughs> diyor ki para, para, para. Ya burada para yatıyor abi. Ya benim şahsi fikrimdir. Olmayabilir. Yani olmazsa arkama dönüp bile bakmam. Yani şuranın altına geldiği an itibariyle elimden çıkarırım. Basit. Yani şuradaki kısa vadedeki, yani pardon, yani buradaki formasyonun hedefi değerli dostlar, şurada görmüş olduğunuz gibi bu kısa vade, orta vade, uzun vade ve uzun vadenin uzun vadesi var. Onu söylemeye dilim varmıyor çünkü yaklaşık yüzde seksen oranında bir formasyon hedefi olacak. Yani resmen ne diyoruz arkadaşlar? Al üç ay beklet zengin ol tarzında bir hisse yakaladığımı düşünüyorum. Tabii bilmiyorum yani ya Allah aşkına Ya rica ediyorum arkadaşlar, iyi şirketlere ortak olun. Kurban olduklarım iyi şirketler. Ya bir karlılığı var mı yok mu ona bir bakın. Bir büyümesi var mı yok mu ona bir bakın. Bir sektör ortalamasına bakın. Ucuz mu pahalı mı bunlara bir bakın. Gözünüzü sevdiğim. Ya onlara bir bakın. Allah'ın izniyle zarar etme ihtimaliniz <laughs> ya yok yok. <laughs> Vallahi billahi yok. Yani ben uzun vadede bekletirsen yani sektör ortalamasının altında olacak. F K'sı çok uygun olacak. Piyasa değeri bölü defterleri çok güzel olacak. Tamam mı? Karlılığı çok iyi olacak. Büyümesi iyi olacak. F A V'ı artmış olacak değerli dostlar. Borçluluğu yok ya da azaltmış olacak. Borçlarını rahat bir şekilde ödeyebilecek bir kaynağı var mı yok mu ona bakacaksın. Bitti. Teknik analiz, borsada para kazanmak bu kadar basit. Ben sana açık bir şekilde söylüyorum. Daha da söyleyecek bir söz yok. yüzde onunu al çık. yüzde beşini al çık. Ya bu bilanço zamanında para kazanmıyorsak ya abi gidelim başka bir şey de yapalım ya. Ya çok bir şey değil ha. İsterse teknik hedefi yüzde yüz olsun. yüzde beşini al çık. yüzde onunu al çık. Diğer hisseye gir. Bu kadar basittir. Çünkü bilançolar her gün açıklanıyor ve her gün neredeyse iki günde bir bir anda ciddi anlamda bir bilanço geliyor. Bir ciddi anlamda bir bilanço var. Gel abi yüzde beş ya kendine bir isterse yüzde elli hedef olsun. Ya de ki kardeşim yüzde beşte yüzde onda ben çıkıyorum de. Aldığın an itibariyle yüzde beş mi yaptı, yüzde on mu yaptı? Çık. Bitti. Çık. Diğeri ise diğer ya zaten yani bizim üyelerimize az çok teknik hedefi olan bir de anlık olarak beğendiğimiz şirketleri paylaşıyoruz. Yani bir ay önce, iki ay önce giriş yapmış bir tane adam diyemez ki hocam sizin bu hisseniz gitmemiş, gide, gitmemiş, gidememiş. Hepsinin ekran görüntüsünü zaten sosyal medyada paylaşıyorum. Twitter'da paylaşıyorum. Paylaşmaya devam edeceğim. Özellikle son üç dört gün, e, e, bir iki gün önce de bir tanesini, iki tanesini paylaştım. Onları da inşallah ekran görüntüsünün öncesini sonrasını paylaşacağım. Bugün de paylaştım. E, şimdi ben e, katılda değerli dostlar teknik görüntüsünü beğendiğimiz hisseleri paylaşıyoruz. Onu bir şekilde açık bir şekilde netliğe kavuşturmak istiyorum. Ee, en azından akılda bir soru kalmasın. Hocam bu katıl nedir tarzında e, en azından herkese verilmiş bir cevap olsun. Tekniğini yani arkadaşım şurada kırılım gelmiş mi? Şurada ya hisse, bunu bir hisse olarak düşün. Şurada kırılım gelmiş mi? Tamam. Şurada kırılım gelmiş. Abi ben burada diyorum ki teknik hedef buradaki formasyonun hedefi şuradaki kanal boyu kadar kısa vadedeki kanal, bak bu kısa vadedeki hedeftir bin beş yüz seksen iki. Burada bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ondan sonra şuradaki teknik hedef. Sonra şuradaki teknik. Ya kitaba göre konuşuyoruz biz. Affedersiniz başka bir yerden uydurmuyoruz.
Abi, kitap yanılabilir mi? Düşebilir, kalkabilir. Ben onu bilmem. Tabii ki kesinlikle stop loss'umuzu her zaman koyacağız. Her hissede iz süren stop takip edeceğiz değerli dostlar. Kendine bir yer seçeceksin. Bak örnek diyorum. Şimdi buranın üstünde olduğu sürece teknik olarak devam edilir. bin beş yüz seksen iki seviyesinde, bin beş yüz seksen seviyesinde stop olunur. Endeks için söylüyorum. bin beş yüz seksen üstünde kapanışlar gelmediği sürece burada temkinli olmakta fayda var olacak diyeceğim. Teknik kitap bunu diyor. O yüzden bunları yapar isek Allah'ın izniyle zarar etmiş olmayacağız. E, rica ediyorum değerli dostlar, bu günleri çok iyi bir şekilde değerlendirelim. Çünkü keza abi iyi gidiyorlar. İyi şirketler iyi gidiyorlar. Kiler gayrimenkul iyi gitti. Gözde iyi gitti. Vertu iyi gitti. E artık buralardan da bir girmenin bir anlamı yok. yüzde otuz gitmiş ise. Sen nereden ne? Ha çok uzun vade ben ona bir şey demiyorum. Ha, bana derseniz teknik analizine bak, bakarım. Ama yani alacaksın, kaçacaksın. Tamam, belli bir seviyesinin, seviyenin üstüne mi çıktı? Tekrar alacaksın. Sıkıntı yok. Uzun vadeci misin? Sıkıntı yok. İyi şirketler ama. İyi şirketler. İyi şirketler her zaman kazandırır. Dediğim gibi arkadaşlar bugün e, biraz iyi bir şekilde e, çok şükür traderlık yaptık. Yaptığımızı düşünüyoruz. Ve artık güzel bir nakit bıraktım portföyde. Yarın Allah'ın izniyle e, şuradaki hisseye e, hatta bir de bir tane hisse daha söyleyeyim. E, büyük ihtimalle şuna da biraz gireceğim. Diğer hisseye gireceğim. E, bu değil arkadaşlar. E, burada da girebilme ihtimalim yüksek olacaktır değerli dostlar. Çünkü burada bir formasyon hedef var. Yani arkadaşlar yani açık bir şekilde söyleyeyim. Burada bir formasyon var. Girebilirim. Ben stopumu altı T L seviyesine koyacağım. Yani yarın inşallah düşer biraz daha. İnşallah düşer ise altı T L seviyesinde yakalar isem affetmem. Affetmemem gerekiyor. Öyle düşünüyorum. E ama e, teknik desen şu şekilde beş kırk sekize kadar bir geri çekilme söz konusu olsa da yani burada parçalı alımlar yapılabilir değerli dostlar. Petkim bence sekiz T L'ye kadar gidebilecek bir teknik. Ağır ise abi, ağır ise candır can. Alacaksın, üç ay bekleteceksin. Bu kadar basit. Şişe. Aldığında zarar mı ettin? Aldığında zarar mı ettin? İşdemir aldığında zarar mı ettin? Saul aldığında zarar mı ettin? Koç Holding aldığında zarar mı ettin? Toaso aldığında zarar mı ettin? Tüpraş aldığında zarar mı ettin? Aygaz aldığında zarar mı ettin? Abi biraz piyasayı takip et rica ediyorum. Ee, şimdi bu videonun altından merak ettiğiniz hisseleri yazın değerli dostlar. Teknik analizine bakacağız. Tabii aynı zamanda böyle temel analiz verileriyle ilgili videolarımız devam edecektir. Rica ediyorum arkadaşlar. Ee, Videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Keyfimiz yerinde, Allah'ın izniyle hep beraber daha çok kazanacağız. Ama bin beş yüz seksen iki üstünde kapanışlar gelirse var ya, bin yedi yüz seksen iki, bin yedi yüz seksen bir seviyesi teknik hedef olur. Tabii uzun vadede. O zaman bütün hisselerimiz, iyi şirketler hepsi iki x. Hepsi iki x neredeyse. Teknik iyi şirketler diyorum değerli dostlar. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.